Dosthane Garaj'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir nostalji yaşayacağız. üç yıl önce, tam bundan üç yıl önce yine aynı konsepte bir video çekmiştik. on bin T L'ye alınabilecek en iyi üç araç adında bir videomuz vardı. üç yıl önce, tam üç yıl önce bu videoyu çekmiştik. Şu anda yani üç yıl sonrası için yine aynı konsepte bir video çekmeye karar verdik. üç yıl önceki çektiğimiz video yüz kırk sekiz bin izleyiciye ulaşmıştı. Gerçekten çok güzel bir video. Yine aynı o şekilde bir video olacak. Hatta bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar atın, like atın. Hatta hala Dosthane Garaj ailesine abone değilseniz lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Şimdi videomuzun zaten başından belli olduğu gibi iki bin yirmi bir Türkiye şartlarında otuz bin T L alabileceğiniz en iyi taşıtları sizlere sunacağım. Daha fazla uzatmadan buyurun hemen videomuza geçelim. Listemizin başında olmazsa olmazımız, tüm Türk vatandaşlarının bildiği, hatta belki de en az bir kere de olsa kullandığı, bindiği bir taşıt Tofaş var. Tofaş Şahin Doğan Kartal grubu. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin yükünü gerçekten, e, hafifletmiş, yükünü çekmiş bir taşıt. Gerçekten, e, Tofaş mühendislerine de buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Böyle bir aracı ürettikleri için, Türkiye'nin koca yükünü çektiği için de Tofaş'a bu fedakarlığından dolayı da bu <laughs> zamana kadar geldiği için de teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi motor gücü olaraktan, e, seksen beygirlik bir motora sahip. bir dört ve bir altı olarak iki seçeneği var. Tabii, e, çeşitli Tofaşlarda farklı kasalarında farklı motorları da var tabii ki de. Özellikle yüz otuz birde biliyorsunuz, yüz yirmi dört ve yüz otuz birde. Gerçi onlar fiyat grubuna giriyor ama gene, e, birçok kişi bunları aynı da sanabiliyor. Şimdi, e, Tofaş Şahin Doğan, e, ve Kartal grubunda birçok da, e, nasıl söyleyeyim size opsiyon var. Mesela Şahin S örnek veriyorum. Doğan S, Doğan S L, S L X gibi birçok opsiyonları var. Tabii bu opsiyonları tek tek ben size hangisine ne var olarak değil, sadece, e, bütçe olarak iki bin yirmi bir Türkiye'sine alabileceğimiz araçlar olarak sunuyorum. Evet, dediğim gibi seksen beygirlik motor gücüne sahip, bir dört ve bir altı motor gücüne, e, pardon motor hacmine sahip. Çekiç olarak da arkadan itişli bir taşıt. E, hatta şu anda ben buraya bir ilan bırakıyorum. Sahibinden nokta com'dan bir ilan bırakıyorum. Bu ilanda da hatta sunrooflu bir Tofaş'ı alabiliyorsunuz otuz bin T L'ye. Hemen bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki aracımız Renault dokuz, yani Spring olarak da adlandırılan bir model. Motor hacmine sahip, yetmiş iki beygirlik motor gücü bulunan bir dört bir taşıt, önden çeker bir sistemi var. E, ardından, e, yakıt konusunda gerçekten litre bazına baktığımız zaman litre olarak gerçekten az yakan bir yakıt ki zaten biliyorsunuz ki ülkemizde bu tarz araçlar L P G'siz pek, e, trafikte bulunmuyor. Tabii ki de çok temiz, çok orijinal, hatta L P G'den hoşlaşmayan vatandaşlarımızda da hala orijinal kalmış benzinli Spring'ler bulunmakta. Evet, bu araçla Türkiye iki bin yirmi bir şartlarında otuz bin T L'ye rahatlıkla alabileceğiniz bir taşıt. Evet, istisnai durumlarla birlikte, e, şimdi sizlere sıradaki ve son taşıtımız Opel Tigra. bir altı motor seçeneğiyle tek kapı bir araçtır Tigra. yüz altı beygirlik bir Motor gücü bulunuyor. Söylediğim gibi motor hacmi bir altı, önden çeker bir sisteme sahip. Gerçekten özellik olarak güzel bir araç. Hatta airbag'ine kadar bulunuyor içerisinde. Tabii ki de istisnai durumlar bulunuyor. Bu araç için rahatlıkla otuz bin liraya alırsınız diyemeyeceğim. Fakat e, sahibinden nokta com'da gezerken gördüğüm için sizlere istisnaları da araya katmak istedim. Çünkü gerçekten otuz bin liraya artık alabileceğiniz araç çeşitliliği çok azaldı. Yani Opel Tigra gerçekten otuz bin liraya alabileceğiniz belki de en iyi araçlar arasındandır. Zaten bu yüzden videomuza kendisine yer verdik. Dediğim gibi Opel Tigra'nın tek olumsuz yanı şahsımca, şahsi görüşümce e, kupe olması. Çünkü otuz bin T L verip aileyle kullanımı zor olabilecek bir araç. Hatta aileniz genişse, sürekli bir yerlere git gel yapıyorsanız, bir şeyler taşıyorsanız gerçekten bu araç sizin için otuz bin T L'ye çok sıkıntı yaratabilecek bir araç. Evet, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka belirtin. Yorumlarda bunları bizlere belirtin. Ne tür video çekmemizi istiyorsanız buyurun belirtin. Like atın ve abone hala değilseniz Dosthane Garaj ailesine mutlaka mutlaka abone olmayı da unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.